Selam dostlar. Bugünkü konumuz gıda sektöründe yapılan ihmaller. Arkadaşlar, Türkiye'nin gündeminde şu an bazı yemek firmalarının tek tırnaklı eti ve domuz eti kullanıldığı iddiaları var. Yani örnek vermek gerekirse tek tırnaklı etin ne olduğunu bilmeyenler için at eti, eşek eti gibi etlere tek tırnaklı eti deniliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu konu hakkında benim düşüncelerim, Ekşi Sözlük'ten de biraz araştırdım. Daha önce restoran firmalarında mutfak kısmında çalışan kişilerin yazdığı yazıları da okudum. Genel olarak gıda sektöründe denetimler hani beklenilenden daha az. Hani öyle bir anlatıyorlar ki bu ortamları size anlatsam yani bir daha dışarıdan yemek yemezsiniz gibi. Arkadaşlar, iddiaya göre tek tırnaklı eti kullanan firmaların isimleri mahkeme kararıyla gizli tutulmakta. Ki neden gizli tutuyorlar bilmiyorum. Sonuçta bu firmalar şu an hala hizmetlerine devam etmekte ve bu ne kadar doğru bilemem. Ama arkadaşlar, şu an gündeme göre bu firmalar, bu belirli firmalar bu iddiaları yalanladı dostlar. Dostlar, zaten internete girerseniz fark edersiniz her şeyin bir aroması var. Bunu ben çok araştırdım. Örneğin et aroması 10 mililitre şu fiyatta. Yani her şeye o madde olmamasına rağmen onun tadını verebiliyorlar. Bu çok büyük bir dolandırıcılık. Dostlar, bu konu hakkında size daha iyi açıklamalar yapabilirim ama mahkeme kararıyla bu firmaların isimleri gizli tutulduğu için ve daha bir doğruluk payına erişilmediği için şu an pek bir şey diyemiyorum. Umarım bu iddialar yalandır. Böyle bir şey yoktur. Çünkü arasında benim bile yemek yediğim firmalar var ve gerçekten iğrendim. Dostlar, her olayda olduğu gibi 2-3 güne bu olayda gün yüzüne çıkacaktır. Benim bu konu hakkındaki yorumum bu kadardı. Yeni konularda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.